The shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up. Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it. Give me 5 years.
Of! Oha!
I'ma go ahead and finish all that I started.
Dur kardeşim geçme.
Niye amolu?
Bir saniye geçme.
La kardeşim, izliyorsun la videoyu. La niye abone olmuyorsun? Elif hoş geldin.
Hoş buldum.
Elif, kuralları biliyorsun zaten. Klasik ambar maçı. 7'de bitecek.
Biliyorum.
Ne düşünüyorsun? Alabilecek misin?
Tamam. Heyecanlıyım. Bakalım alırım inşallah.
Alırsın. Her şey serbest bu arada. İstediğini alabilirsin.
Tamamdır.
Elif bir tık sanki senin canın sıkıldı.
<laughs> Yo yo, açılacağım ben. Daha 7'ye çok var.
Kızım ne yapıyorsun ya?
SKS makro falan yok değil mi? Eminiz.
Eminiz eminiz. Bak seke seke geliyor bak. Seke seke geliyor maşallah.
Ama bir gelseydim.
Kardeşim bizde böyle ya. İşine gelirse.
Göremiyorum ki seni. Ay kalkamadım.
Hadi Elif, hadi Elif.
Tabanca mı attın?
Evet. Bunda şaşırılacak bir şey yok Elif.
Ama neden öyle bir şey yaptın?
Elif. Hadi Elif. Elif yenilirsen ne düşüneceksin?
Dur dur dur. Hilesin. Kesin. Bir tane bile vuramadım değil mi?
Yok. Bir tane vurmuşsun hatta ya. Yelek bir tık kırmızı olmuş.
Çok büyük bir şey.
Tamam Elif.
Oha.
Elif buraya kadardı. Videodakilerine ne söylemek istersin? Var mı diyeceğim bir şey?
Elinize sağlık. Yani arkadaşlar hile görüyorsunuz. Ben bir şey demek istemiyorum.
Net makro. Net makro kardeşim.
Net makro ya. Net makro.
Hadi. Arkadaşlar ikinci yere geçelim.
Zero hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Kendini tanıtsana bize.
Adım Kazım, 17 yaşındayım. Ambarda arkadaşlarım arasında en iyisiyim. Seni de yeneceğimi düşünüyorum SKS'de.
Sen zaten sabahtandır çok iddialı konuşuyorsun ya.
Şanslıyım. Aynen.
Bir tık tırsmadım değil bak.
Instagram'dan falan da yazdım sana.
Evet fark ettim. Uuu, o ne öyle? SKS miydi o? Ben mi yanlış gördüm?
Evet, SKS.
The blue team has scored for the first time!
Kardeşim bu arada var ya, iyisin, iyi iyi iyi, güzel.
İyi iyi, bek. Geliyorum.
Sarıyor sarıyor. İyisin. Her şey serbest bu arada, bomba atabilirsin.
Okey.
O işlemedi mi, ben mi yanlış gördüm?
İşlemedi.
Niye öyle bir şey oldu ya?
Başta vurduğun gibi hala.
Target down!
Allah Allah.
Aa, çok vurdum. Nasıl ölmedin ya? Bekle.
İyisin iyisin. İyi iyi.
Canım az, geliyorum.
Kazım Discord'dan sabahtan beri yazıyor. İşte yok böyle yapacağım. Kazım.
Tamam, çok az içmem lazım.
Reloading!
Şu an can dolduruyorsun muhtemelen. Uy Kazım ne yapıyorsun?
Killed!
Evet. Kazım'ı da tabancayla öldürmedim demem.
SK, SKS'de bayağı iyiymişsin.
Ya bir tık öyle ya. Kazım'dan da onay aldığımıza göre
Expired!
tamam.
Cover me!
Şöyle 4. Bu arada 7-0 olunca bitecek. Hatta 7 olunca bitecek daha doğrusu. Evet Kazım burada. Yarışmacımız Kazım.
Killing spree for the blue team!
Mermin bitmiyor mu ya senin ya?
Mermi idareli kullanmaya çalışıyoruz kardeşim. O ne lan? Şöyle sen çık bir oradan.
Enemy down!
Uuu, drop shotçıyız ha.
Cover me!
Yapıyorsun bu sporu. Kazım bir tık sanki sen sinirlendin bana.
Target down!
Abi ya çok iyi oynuyorsun da. Bakalım. Evet.
Kazım 7-0 oldu bu arada. Eline sağlık. Nisanur hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Nisanur biliyorsun kuralları. 7'de bitiyor.
Biliyorum abi. Aynen.
İddialı mısın peki?
Kendi çapımızda oynuyoruz abi. Seni yenebileceğimi düşünüyorum açıkçası.
Hadi bakayım. Ben ikna oldum açıkçası.
The blue team has scored for the first time!
Ay, tek yedim ya.
Bir tık kastı bu arada. Şu vuruşlardan bir tane ben yapalım Nisa'ya.
No mercy!
Bu arada Nisa ne diyeceğim sana?
Ayıp ama abi ya. Abi ayıp ama ya. Şimdi yumruk da olmadı ki.
Vallahi refleks ya.
Target down!
Aa,
Nisa bir tık sanki havada gittin gibime geldi de. Tam güvercin olup uçacaktın. Şöyle şuradan vurdum.
hiç olmuyor ya. Hiç olmuyor abi şu an. Odak sorunu, odak sorunu, odak sorunu kesinlikle kolsuzluk değil.
Yok, kolsuz değilsin ya.
<laughs>
Ay.
Enemy down!
Ay oyunun sesini kısmışım.
Nisa 3 sayım kaldı. Haberin olsun.
Evet,
Nisa.
bu hiç olmadı.
Ah be Nisa. Uf. Nisa öyle bir çıkıyorsun ki yetişemiyorum hızına.
Cover me!
Haydi Nisa, haydi kızım.
Killing spree for the blue team!
Ama ya.
Ah be kızım. Nasıl işlemedi ya? Nisa muhtemelen rush yapacak. Şuna şöyle bir, şöyle.
Ay
Şöyle 2, 3 bitti.
ama çok sıkmıştım ya. 2-3 mermi daha yeseydin ölürdün ya.
Bu arada 2-3 mermiye gerek yoktu ya. Tek mermiye gidiyordum. Sana bir sürprizim var Nisa.
Ben sürprizleri sevmem abi.
Ama o sever. O nasıl?
No mercy!
Abi pusuyorsun, bomba atıyorsun. Ayıp değil mi ya?
Ya işte pusucuyuz ya. Üçüncü şahıs.
Ayıp değil mi ya?
Vural abi boşuna demiyor üçüncü şahıs gelsin. Yargıç kankam hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Kardeşim iddian var mı? İddialı mısın?
Kanka yani SKS'de iddiam yok ama yani oyun totalinde iddiam var.
Total kaç kaç biter şey tahminen?
Kaçta bitecek? Ona göre.
7'de bitecek.
Tamam. 7-0 sen beni yenersin.
The blue team has scored
Bak 1.
Okey.
for the first time!
Şöyle şu AVM'yi alalım. Ha, orada duracağım mı? Okey, o zaman az bekleteceğim. Çılgın çocuk. Bekle. Bekle dediğime bakma ha. Refleksle söylüyorum onları.
Tamam tamam. Sorun yok.
Enemy down!
Yapma be.
Şey bu. 2 SKS kapışırsa ne olur?
Yargıç Bey. Oy.
Vursaydın ha ağlardım bu arada. Oy.
Evet.
Expired!
Lan ateş etmiyor lan.
Karışım mouse tutmadı ya.
Tamam.
Kill!
O ne lan?
O ne lan? Şey <laughs> ne sandın ya?
<laughs>
Of.
Killing spree for the blue team!
Oha. Sana bir şey değil mi? Kanka şeyi izlersin bu arada.
Bala attın evet. İzlerim izlerim, sorun yok. Ne yaptın lan orada bana?
Sana bir şey değil mi?
Dead!
Oğlum sen ne yapıyorsun? Kaç tane mermisi var sende? Tamam 7-0 demiştim bak, oldu gördün mü?
Clear!
Bak demiştim kanka.
Kardeşim.
Eline sağlık.
Bu arada isim neydi kardeşim?
Berat.
Berat, gördüğüm üzere bir 3-4 saattir yazıyorsun.
Aynen yani bekliyorum. Şimdi seni yeneceğim de bilmiyorum yani o sks yalan olacak ya, ona üzülüyorum.
He, sileceksin yani bizi piyasadan.
Aynen.
Cover me!
İyi peki kardeşim, ne diyeyim yani?
The blue team has
Vay.
Bak iyiydi bu arada, sana bir şey diyeyim mi?
scored for the first time!
10 numaraydı.
Eyvallah.
İyisin iyi. Da ben bir tık cam basacağım kardeşim, helal et. Berat, ambarı turladım Berat.
Ben de ya.
Senin base'e geldim diyecektim ki
Nice shot! Reloading!
Vay. Mermi bitti.
fark ettim onu bu arada. Ama sana bir şey diyeyim mi? Bak ciddi anlamda diyorum, çok iyi canımı indiriyorsun bak.
<laughs> Aynen.
Şu an senin gibisi daha yoktu.
No mercy!
Vay.
Ha, biz de boş adam değiliz şimdi Berat, sen de bizi var ya.
AVM diyorsun.
Killing spree for the blue team!
Severiz.
Vay. 5-0.
Cover me!
Mermi hep bitiyor ya.
Fark ediyorum zaten. O kadar hızlı harcama ya. Tasarruflu kullan. Karşım ziyan ziyan. Hadi be. Bomba diyorsun. O zaman Berat kardeşim, elveda diyorum sana.
Berat gene seke seke geziyor bir yerlere.
Clear!
Vay.
Berat var mı diyeceğim bir şey? Eline koluna sağlık. Güzel oynadın.
Eyvallah senin de cansın.
Paşım eyvallah, adamsın. Kardeşim sen bizim popülerlikçilerdensin değil mi? Böyle bol bol popülerlik atanlardansın. Ne düşünüyorsun?
Burada da yenmeyi düşünüyorum.
Vay, bizim kızlarımız bayağı iddialı ya.
Evet.
Sen base'ten çıkana kadar
Çıktım bile.
çıktın. Vay, hızlıyız. Bayağı hızlıyız hem de. Kardeşim gel bakayım buraya.
Ben seni arıyorum.
The blue team has scored for the first time!
Oy. Sude Hanım neler yapıyorsunuz?
Şey yap.
M2 alacağım, helal edin.
Helal
Kardeşim helal olsun. Sude, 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 Sude.
olsun. Göremiyorum ben.
Göremiyor mu? Ya aslında tüm sıkıntı bu. Millet diyor ki kardeşim biz seni göremiyoruz ya.
Dead!
Evet göremiyorum.
Bir varız bir yokuz. Pat pat pat. Hadi bakalım. Şu an daha bir sayı alabilen olmadı.
Buradasın bir buradasın. Göremiyorum.
Ama baya baya zorlayan oldu ya.
No mercy!
Ya. Yapamadım.
Sude. Ah be kızım.
Reloading!
Oynayamıyorum ya. Heyecanlandım galiba.
Ne?
Heyecanlandım galiba. Oynayamıyorum.
Oo, Sude'nin hareketlere bakar mısın? Bak bak.
Yani
Adama rush yaparken de bu arada mermi değiştirmezsin ya.
Kill!
Sude.
mobilim değildi. Mobilim ben.
Mobilsin, anladım. Sorry. Okey okey. Şöyle güzelinden bir AVM atalım sana.
Ya hayır. <laughs> İstemiyorum ben o AVM'yi.
Killing spree for the blue team!
Ay göremiyorum. Bir oradasın bir burada ya.
Cover me!
Sude yanında biri daha var galiba. Kardeşim mi?
Yok ablam.
He, ablana selam olsun. Ablan kurtaramayacak seni de bir tık kolsuzluk tuttu. Sude arkana bakar mısın? Sude.
Dead!
Ah be kızım.
Göremiyorum ya.
Ah be kızım.
Oynayamıyorum. Bu kadar da alıştım ben ama.
Ne yapıyorsun? Harbi mi?
Evet.
Kovalattıkça kaçan hop.
Ya.
Teşekkür ettim. Eline koluna sağlık. Dostlar baktık 1v1 sarmıyor. Biz dedik ki biraz daha zorlaştıralım. 2v1 atalım. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Elinde upuzun bir şey gördüm lan.
The blue team has scored for the first time!
Evet, mafyayı aldık.
Bir dakika.
Diğer arkadaş ortalıkta gözükmüyor pek.
Enemy down!
Oy. Biri de M24 almış.
Expired!
Dostlar bu vs 10'da bitecek, haberiniz olsun. İki kişiler.
Cover me!
Benim bir tık avantajım var. M2 alalım. Allah.
Abi neredesin? Pusuyorsun ya.
Ney?
Pusuyorsun abi.
Pusuyorum. Okey. Oğlum insan bir arkasına bakar be.
Reloading!
Groza mı? O ne öyle?
Enemy down!
Uf, Allah senin base'te geziyorum ben. Abi adamlar işi çözmüş bak bu arada. Biri M24 ile sıkıyor, diğeri şeyle sıkıyor. Groza'yla. Biri body atacak, diğeri direkt.
Hadi bakalım.
İyi iyi. Bu arada bayağı iyi. Arkadan geliyor bir tanesi.
Target down!
Sana bir şey değil mi? Havada takla attın ha.
Dead! Cover me! No mercy!
Şu M24'ün canını basarsam.
Bir dakika.
Bak hareketlere bak.
Expired! Reloading!
Abi öleceksin mi abi?
Evet.
Bir ölümsüzlük hilesi mi açtın?
Oğlum yeni mi çıktı lan o?
Anladım.
Oğlum biri de arkamdan sıkıyor. Ay kör oldum. Vallahi kör oldum. Bak.
No mercy!
Evet.
Kill!
Şöyle. Beyler elinize sağlık. En uzun vs sizinki sürdü. Buse hoş geldin.
Hoş buldum.
Kardeşim iddian nedir? Açıklar mısın bize kısaca?
Can yok. Kesin yenileceğim.
Oğlum bu nasıl vs lan? İddiam yok, kesin yenileceğim diyor.
Let's go.
<laughs> Kardeşim biraz özgüvenle, biraz relax. Hiç problem değil. Benim de 100 canım var. Ya AVM mermisine tek gidiyorum. Öyle düşün.
The blue team has scored for the first time!
Yani biraz daha şey <laughs> kendimi teselli etmeye çalışıyorumdur.
Reloading! Enemy down!
Abi çok kötüyüm ya.
Şöyle. Yok sen kötü değilsin ya,
Cover me!
Çok gerildim.
estağfurullah.
Çok gerildim.
Clear!
Ay. Şöyle bir M4 deneyeceğim ya.
Reloading!
Enemy down! Cover me!
Ay, olmuyor ya. Ciddiyim.
Yok be kızım, ne olacak, eğlencesini atıyoruz.
Gülüyorum.
Killing spree for the blue team! Reloading!
Ben dedim ama hiç yapamayacağım diye.
Yo, gayet iyi oynuyorsun bence. Haksız mıyım beyler?
Haklısın.
Dead!
Bu
Drop.
galiba bir tık daha iyi olabilirdim. Bir tık sadece. Yani normalde iyisin.
Evet. Hı, değilim.
Yok be kızım. Buse, Buse sakin ol Buse. Buse.
Ola.
Nice shot!
Buse.
Cover me!
Ya,
Eline koluna sağlık Buse.